Bir dakika dostum.
Bir dakika.
Kimseyi sevmeyeceksin.
Sevmeyeceksin.
Kimseye bağlanmayacaksın.
Bağlanmayacaksın.
Kimseye aşık olmayacaksın.
Olmayacaksın.
Ben bağlandım ona. Ben onu çok sevdim.
Of. Çok sevdim.
Ben ona bu ömrümü feda ettim. Ama yok, değer bilmedin.
Feda ettim ömrümü. Yok. Yok.
Dediğim gibi sevmeyeceksin dostum.
Dediğim gibi
Sevmeyeceksin. Asla kimse için üzülmeyeceksin.
sevmeyeceksin.
Ben sana aşık deli bir serseri. Yazıyorum bak yine sana bu sözleri. Dinle dinleme hiç fark etmez. Ölen bu kalbim seni affetmez. Hiçbir kuvvet beni sana veremez. Aldatılan gönlün laf dinlemez. Yapsam da nafile güzelim. Lan sen beni çoktan kaybettin. Ben sana bu kadar yakınken hain. Beni de o piçe terk edip gittin. Şimdi gelmiş pişmanım diyorsun. Affedemem seni, bunu da biliyorsun. Lan sen daha benden ne istiyorsun? Bir elveda demeden de gidiyordun. Ne oldu şimdi? Geçmişe bak bir. Bulamadın değil mi bir daha ben gibi? Sevmiştim lan ben seni deli gibi. İhanetini bu kalbim hak etmedi. Sevmiştim lan ben seni deli gibi. İhanetini bu kalbim hak etmedi.